Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım tarifim altı sütlü tatlı, üstü meyveli, kayısının bol olduğu bu zamanlarda çok seveceğiniz bir tarif olacağından eminim. Biz çok severek yiyoruz. 1 kilo kayısım var arkadaşlar. Kayısı çok evde fazla olduğu için ben buzluğa attım eskimesinler diye. Buzluktan çıkardım. Üzerine bir bardak su dökerek kısık ateşte kayısılarımı pişirdim. Muhallebisi için de kayısılarımızı bir yandan pişerken muhallebisini hazırlayalım. 1 litre sütümüzü tencereye alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyeceğiz. 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un kullanacağız. Çırpıcı yardımıyla sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Evet, pişen muhallebimizin üzerine arkadaşlar bir kutu sıvı krema ekliyoruz. Ve bir paket vanilya ekliyoruz. Tekrar mikserden şöyle bir karıştırdıktan sonra mikserden 2-3 dakika kadar mikserin yüksek devriyle iyice çırpalım. Altını çok hafif ıslatmış olduğum bir dikdörtgen borcamım var arkadaşlar. Borcamıma dökeceğim muhallebimi. Evet, o dinlenmeye gönderelim. Şu anda sulu görünüyor ama katılaşacak arkadaşlar. Evet, kayısımızı pişirdik dediğim gibi bir su bardağı suyla 1 kilo kayısımızı pişirdik. Çok fazla pişirirsek acı olur, ona dikkat edelim. Sadece yumuşamış olması yeterlidir ve blenderdan geçirelim. 2 yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şekerimizi ekleyerek tekrar pişirelim. 1-2 dakika daha pişirdikten sonra muhallebimiz hazırdır. Meyveli muhallebimiz hazır. Ilık olması için, biraz soğuğa yakın ılık olması için bekletiyorum. Ve buzdolabında biraz kendini toparlayan, iyice soğuyan tatlımın üzerine döküyorum. Üzerini streçleyerek istediğiniz kadar kalabilir arkadaşlar. 3-4 saat yeterlidir bunun için. Evet, tatlımız servise hazır. İlk önce dilimlere keseceğiz onu.
Gerçekten biz çok severek tüketiyoruz. Çilek zamanı üzeri çileklisini yapıyorum, kayısılı yapıyorum. İstediğiniz meyveden yapabilirsiniz. Şeftalili yapabilirsiniz. Böğürtlenli yapabilirsiniz. Yazın hem hafif oluyor hem serin oluyor. Mevsim meyvelerinden de bu şekilde faydalanmış oluyoruz tatlı olarak da. Evet, şekli biraz bozulabilir. Hiç sorun değil arkadaşlar ama tadı inanılmaz güzel. Aynı tatlıyı bardaklarda da yapabilirsiniz. Kup bardaklarda da hazırlayabilirsiniz. Çok seveceğiniz bir tarif olacağından eminim arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.